Evet arkadaşlar, videoya girmeden önce size ufak bir konuşma yapacağım. Şimdi videoda mikrofonum sağ olsun acayip fazla cızırtı gelmiş. Bu yüzden lütfen kusura bakmayın. Sesim de böyle bir garip gelmiş. Böyle nefes sesleri falan gelmiş. Lütfen kusura bakmayın. Yani diyecek bir şey yok. Ben sizi fazla tutmayayım. Videoya geçelim. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Uğur. Bu videomda arkadaşlar sizlerle birlikte komple videosundayım. Ve bu komple videosunda çok güzel bir şey yapacağız. Jetpack yapacağız arkadaşlar. Sadece 1.9'da çalışıyor bu arada. Onu da hemencecik söyleyeyim. Jetpack yapacağız. Böyle cidden uçuyoruz yani. Hemen komut bloğumuzu alalım arkadaşlar. Give, at p veya adınız 2 mlcom yazıp tava basın, zaten çıkacaktır. Gördüğünüz gibi komut bloğumuzu aldık. Hemen buraya koyalım. İçine kodu yapıştırıyorsunuz. Şuradan kızıltaş gereksinimi her zaman etkin yapıp tamama basıyorsunuz. İsterseniz yanına kızıltaş da koyabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Hemen hızlıca olsun diye. Gördüğünüz gibi makinemiz şöyle oluşuyor. Oluştuğunda altta zaten bir yazı çıkacak. Hadi bakalım. Oluşa dursun makinemiz. Bu arada biz de o sırada itemları hazırlayalım. 4 tane iron block ihtiyacımız var arkadaşlar. Şey oluşturmak için. Jetpack oluşturmak için. 4 tane iron block alıyoruz. Yani demir bloğumuzu alıyoruz. Ondan sonra 16 tane de ateş topumuzu alıyoruz. Ateş topu şuradan gördüğünüz gibi bu. Hemen ben şöyle 16 tane alayım. Gördüğünüz gibi bunları aldık. Hemen bakalım. Evet, makinemiz oluşmuş aslında şu anda. Aynen oluşmuş. Hemen 4 tane iron bloğu. Ondan sonra 16 tane ateş topunu attığımızda gördüğünüz gibi jetpack adında bir şey geliyor arkadaşlar. Bu şekilde jetpack adında bir şey geliyor. Hemen şu komut bloğunu atalım. Tabi bu jetpack neyle çalışacak? Bir yakıtla çalışacak. Bunun yakıtını yapmak için lavlarımızı alacağız. Lav kovası. Şöyle lav kovamızı alıyoruz. Ondan sonra bir de kömür bloğumuzu alacağız arkadaşlar. Kömür bloğu. Bu lavı atıyoruz. Bir dakika lan, ne yaptım ben? Lavı atıyoruz. Kömür bloğunu attığımızda gördüğünüz gibi jetpack fuel tank, yani jetpack'in yakıtı oluşturuyor. Siz bunu yapa yapa bunlardan bayağı bir çoğaltın. 8 tane falan yapın. Ben direkt şöyle çoğaltıyorum. Böyle 8 tane falan yapın. Ondan sonra bunları nasıl dolduracağım derseniz jetpack'i yere atıyorsunuz. Ondan sonra bunları bu jetpack'in üstüne atıyoruz. Tabii jetpack elime geldi şu anda. Bunları bu jetpack'in üstüne atıyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi altta dolu yazana kadar bunları bu jetpack'in üstüne atmaya devam edeceğiz. Hemen şöyle atıyorum ben. Hadi. Evet, gördüğünüz gibi fuel tank full dedi. Yani jetpack doldu şu anda arkadaşlar ve kullanıma hazır. Hemen bunu giyiyoruz. Ondan sonra hemen ben bir game mode 0'a da geçeyim. Gördüğünüz gibi game mode 0'dayım. Bunu giyiyoruz, böyle çok şekil bir görünümü var. Ve arkadaşlar uçmak için ne yapıyorsunuz? Uçmak için yere bakıyorsunuz. Yere baktığınızda gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yükseliyorsunuz ve bu şekilde de uçabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ben şimdi nasıl uçulduğunu falan her şeyi anlatacağım. Cidden çok güzel abi ya. Çok güzel yani, böyle ne bileyim arkadaşlarınızla falan oynayıp savaş falan yapabilirsiniz. Evet, chunk yükleme sorunu oldu bende. Gördüğünüz gibi acayip güzel ve inişlerde kesinlikle fall damage almıyorsunuz. Zaten bu 1.9'da gelen bir uçma aleti aslında ama normalde uçulmuyor bu makine olmadan. Hemen şöyle yükselelim.
Abi cidden çok güzel bir şey. Ben bunu çok sevdim ya. Yükseliyoruz. Ondan sonra şöyle uçuyoruz. Ben bunun nasıl uçulduğunu göstereceğim. Tabii ben de tam böyle birazcık çözmüş değilim. Yani tam olarak çözmüş değilim. Gördüğünüz gibi çok güzel uçuluyor. Şimdi bunu uçmak için arkadaşlar yere baktığınızda havaya kalkıyor. Şu an hiçbir şey dokunmuyorum. Sadece yere bakıyorum. Sonra böyle yaptıktan sonra W tuşuna basıyorsunuz ve boşluk tuşuna bastığınızda, W ve boşluk tuşuna bastığınızda bu şekilde uçabiliyorsunuz. Şöyle yere bakaraktan alçalabiliyorsunuz. Yükseğe bakaraktan şöyle dümdüz gidebiliyorsunuz. Tabii fazla yükseğe bakarsanız yükselmiyor. Aksine alçalıyor. Böyle cidden acayip güzel. Böyle indiğinizde falan hiç fall damage almıyorsunuz. Gördüğünüz gibi acayip güzel bir şey. Yani böyle arkadaşlarınızla falan oynamak için güzel. <laughs> Çok fazla güzel dedim bu arada. Hemen şuraya çıkalım. Birazcık daha uçalım şöyle. Hemen şöyle altımıza bakıyoruz. Sadece yere bakıyorsunuz. Ondan sonra W'ye basıyorsunuz. Ardından boşluk tuşuna bastığınız anda şu şekilde uçabiliyorsunuz. Böyle F5'siz oynarken de böyle görünüyor. Cidden çok güzel. Zaten böyle hiç fall damage almadan direktman böyle hop diye inebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle hop iniyorum. Ondan sonra böyle geziyorum. Cidden acayip güzel bence. Tabi bu kadar fazla bir şey yok. Böyle ben şu örümcekten de bir kaçayım. Görüşürüz. Uçamadım lan, uçmuyor. Ha, uçtu. Hemen şöyle hop uçalım buradan da şöyle. Uçamadım bu arada. Evet, uçamadım gördüğünüz üzere. Çünkü bilmiyorum, benim klavye zaten 3 yıllık mı ne? O yüzden fazla şey yapmıyor yani. Basmıyor tuşları. Mesela ben mouse'um da öyle aslında. Oyunda 3 kez mouse tuşuna basıyorum. 2 kez falan basıyor. Hemen şöyle uçalım. Son bir kere uçuyorum. Uçarak da videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle W ardından boşluk tuşu, şu şekilde uçuyorsunuz. Ne zaman arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu ilk videoya katmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.